Merhaba Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sırasıyla uyku bozukluğu nedir? Uyku bozukluğu neden olur? Uyku bozukluğu belirtileri nelerdir? Uyku bozukluğu tanı ve tedavisi. Uykunuzu değerlendirin. Ne kadar uyumalıyız? Ve iyi bir uyku için neler yapmalıyız bilgilerini paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Uyku bozukluğu nedir? Uyku, her insanın zihinsel ve fiziksel sağlığı için dinlenmesi ve yenilenmesi amacıyla her gün yaşaması gereken biyolojik bir süreçtir. Temel amacı yorucu gündelik yaşamdan sonra vücudun ve beynin dinlenmesini sağlamaktır. Kişilerin zinde ve dinlenmiş bir halde güne başlamaları, sağlıklı bir uyku süreci geçirdiklerini gösterir. Bu süreçte beden yeterince dinlenemediyse ve kişi güne yorgun başlıyorsa uyku bozukluklarından şüphe etmek gerekir. Yeterince uyuyamama ve veya uyku sırasında görülen fizyolojik olaylar sebebiyle kişilerin gün içinde çeşitli sorunlar yaşamasına neden olan rahatsızlıklar genel olarak uyku bozuklukları olarak sınıflandırılır. Sağlıklı bir uyku, sağlıklı bir yaşamın olmazsa olmazlarından. Uyku bozukluğu neden olur? Uyku bozukluğuna yol açan sebepler çok çeşitli olabilir. Kişilerin yeterli uykuyu alamaması ya da uyku sürecini verimli geçirememesi, birçok fizyolojik ya da psikolojik problemden kaynaklanabilir. Bunlar genetik kökenli, altta yatan başka hastalıkların sonucuna bağlı, uygun olmayan alışkanlara bağlı veya idiopatik denilen yani sebebi bilinmeyen nedenlere bağlı olabilir. Bu problemlerin doğru şekilde tespit ve tedavi edilmesi büyük önem arz eder. Uyku bozukluğu belirtileri nelerdir? Uyuyamama, aşırı uykululuk, horlama, uykuda nefes duraklaması, gece terlemesi, sık tuvalete kalkma, uykuda ağız kuruluğu ve burun tıkanıklığı, reflü, uykuda ağıza acı ekşi mide sıvılarının gelmesi, yorgun uyanma, gündüz yorgunluğu ve uyuklama, unutkanlık, keyifsizlik, konsantrasyon bozukluğu, çabuk sinirlenme, cinsel isteksizlik. Ne kadar uyumalıyız? İdeal uyku süresi 4-11 saat arasındadır. O aralıkta kişiden kişiye göre değişir. Uyku ihtiyacı içinde bulunduğu yaşa ve günlük hayatının nasıl geçtiğine göre değişiklik gösterebilir. Kişinin uyandığında zinde hissettiği süredir ideal uyku süresi. Uyku evreleri de buna bağlı olarak değişiklik gösterir.
Herhangi bir sebepten ihtiyacı olduğu kadar uyuyamayan insanların vücudunda bir takım etkiler oluşur, bunlar. Birinci, vücudun hastalıklara karşı savunması azalır. İkinci, psikolojik rahatsızlıklara karşı olan direnç zayıflar. Üçüncü, stres hormonu artar. Dördüncü, sinirlilik ve tahammülsüzlük artar. Beşinci, görme ve konuşma bozuklukları oluşur. Altıncı, kan şekeri dengesi bozulur. Yedinci, nefes alışveriş dengesi bozulur. Sekizinci, vücut ısısı düşer. Dokuzuncu, kas gücü azalır. 10. Unutkanlık baş gösterir. Uykunuzu değerlendirin. Ne kadar uyursanız uyuyun, sabah yorgun ve halsiz mi uyanıyorsunuz? Gün içerisinde uyanık kalmakta güçlük çekiyor musunuz? Bazen şiddetli şekilde horladığınızı ve uyurken nefes almakta güçlük çektiğinizi söyleyen oldu mu? Yatağa gittiğinizde uykuya dalmakta güçlük çeker misiniz veya sabah çok erken bir saatte uyanıp tekrar uykuya dalmakta zorlanır mısınız? Gün içinde, özellikle hareketsiz kaldığınız zamanlarda karşı konulması zor bir uyku hissi bastırır mı? Gece olduğunda bacaklarınızda, özellikle hareketsiz durdukları zaman artan rahatsız edici hisler, gerilme, çekilme, karıncalanma, kasılma gibi durumlar olur mu? Uykunuzda konuşur, bağırır, çığlık atar, bilinçsizce hareket eder misiniz? Daha dinlendirici, verimli ve sağlıklı uyku uyumak için yapmanız gerekenleri öğrenmek ister misiniz? Bu sorulardan herhangi birini, evet şeklinde yanıtladıysanız bu konuda deneyimli uzmanlara başvurmanızı öneririz. Uyku bozukluğu tanı ve tedavisi nasıl yapılır? Uyku bozukluğu tedavisi, doğru tanıyı ve bu bozukluğun altında yatan sebebi tespit etmekle başlar. Doğru tanının konulması etkin bir tedavinin temelidir. Bazı durumlarda tanıyı koymak için anamnez dediğimiz kişinin şikayetlerinin öyküsünü sorgulamak yeterli olurken, bazı durumlarda laboratuvar tetkikleri ve veya uyku testi uygulanmalıdır. Tedavi olarak en başta sağlık uyku davranışlarını yeniden gözden geçirmek ve bu konudaki hataları düzeltmek gelir. Bunun dışında ilaç tedavisi ve veya basınçlı hava tedavisi sağlayan solunum cihazları ile uyumak olabilir. İyi bir uyku için neler yapmalısınız? Birinci, uykulu hissedinceye kadar yatağa gitmeyin. Uykunuz gelinceye kadar aklınızdan uyku ile ilgili endişelerinizi atmanızı sağlayacak rahatlatıcı şeyler yapın. Kitap okuyabilir ya da hafif müzikler dinleyebilirsiniz. İkinci, ilk 20 dakika uyuyamazsanız yataktan ve yatak odanızdan çıkın. Yatak odanız yalnızca uyumak için gideceğiniz yer olmalı.
Başka bir odada uykunuz gelinceye kadar uyarıcı olmayacak işlerle uğraşıp uykunuz geldiğinde yatağınıza dönebilirsiniz. 3. Her gece yatmadan önce ılık banyo, yoga, meditasyon gibi rahatlatıcı şeyler yapın. 4. Her gün aynı saatte kalkın. Düzenli bir uyku programına uymaya çalışın. Hafta sonları ve tatillerde de bu programa uyun. 5. Mümkünse gündüz uykularından kaçının. 6. Beslenme konusunda da düzenli bir program takip edin. Yeme, içme, hareket konusunda vücut saatinizin düzgün çalışması için uğraşın. 7. Yatak odanızın sessiz, serin ve karanlık olduğundan emin olun. 8. Yatağa gitmeden hemen önce yemek yemeyin, nikotin almayın. 9. Öğleden sonra kafein tüketmeyin. 10. Uyku saatinizden önceki 6 saat boyunca alkollü içecek tüketmeyin. 11. Uyku saatinizden önceki 4-5 saat boyunca ağır egzersiz ve idmanlardan, stresli aktivitelerden kaçının. Spor ve egzersizler için sabah saatlerini tercih edin. 12. Uyku hapları ve yatıştırıcı ilaçlardan kaçının. 13. Horlamanız hafifse yana dönerek yatın. 14. Hamile olduğu için uykusuzluk çeken kadınlar ılık süt içerek, akşamları sıcak banyo ve düzenli egzersizlerle uykuya dalmayı kolaylaştırabilir. Karın ve diz bölümlerini yastıkla destekleyebilir.